Selçuk Meral'ın kurucusu olduğu GM Center ve Antalya Turizm Fuarı tarafından organize edilen 26-27 Ekim 2003 tarihleri arasında 5.si düzenlenen Antalya Turizm Fuarı kapılarını ziyaretçilere açtı.
Alanda başladı ve yaklaşık 55 katılımcıyla pandemiyi atlattı, pandemi de devam etti. Dünyadaki pandemide fuar yapmayı konusunda inat eden belki de tek fuarcı markasıyla Türkiye'nin en verimli, hatta Akdeniz'in en verimli turizm fuarı olduğunu büyük bir gururla söyleyebiliriz. Hepinize, tüm ekibime, büyük bir ekibim var. Her birine ayrı ayrı ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlayacak iken bunu burada yapabiliyor olmak, renklerimizden de anlayacağım. Turizm bize her bir turizm inancım Türk turizm profesyonelinin, Türk insanı size bir kez daha teşekkür ediyorum.
Antalya Ticaret ve Sanayi Odası adına saygıyla selamlıyorum. Turizmin başkenti Antalya'ya yakışan bu fuarda bugün sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Dünyada hızlı gelişen sektörlerden biri olan turizm, döviz girdisi, emek yoğun sektör özelliği ile yaratılan istihdam olanakları ve diğer sektörleri de harekete geçirici özelliği gibi nedenlerle ülke ekonomilerinde oldukça önemli bir rol üstlenmektedir. Dünya Seyahat ve Turizm Konseyi verilerine göre 2022 yılında seyahat ve turizm sektörlerinin küresel gayri safi yurt içi hasıla katkısı %7,5'tur. Küresel çapta yarattığı yeni istihdam ise 22 milyondur. Pandemiden sonra rekor yıl olan 2019 yılı rakamlarına henüz ulaşmamış olsa da belirgin bir toparlanma yaşadığı aşikardır. Türkiye'nin de bu toparlanmada en fazla fayda sağlayan ülkeler başında geldiği Dünya Turizm Örgütü verilerine bakınca görüyoruz. 2022 yılında dünyanın en fazla ziyaret edilen dördüncü ülke olmamız, gelirlerde ve ilk 10 ülke içerisinde yer almamız hepimiz için gurur verici bir tablodur.
Ancak kişi başı geliri arttırmak için katma değer yaratmak konusunda da daha fazla çalışmamız gerektiği de aşikardır. Bu yılın ilk 10 ayında kentimize gelen turist sayısı 2 milyon paydaşlarına böylesine nezih bir platformda buluşturan değerli ekibi kutluyor ve başarılarının devamını diliyorum.
Türkiye Turizmciler Otelciler Federasyonu olarak Antalya'da düzenlenen, özellikle zor dönemde düzenlenebilmeyi başarmış olan bu fuarın bizler için göz bebeğimiz olduğunu sizlere vurgulamak isterim. Tam psikolojik olarak en zor döneme düştüğümüz pandemi döneminde bile bu güzel fuarı gerçekleştirmeyi becerebilen Selçuk Meral Bey ve ekibini tebrik ediyorum. Gerçekten bu fuarın beşincisini düzenleyebilmenin yanında bu kadar büyüyebilmesi, Antalya için çok önemli bir değer katkısında bulunabilmesi bizler için, otelciler, turizmciler ve tüm paydaşlar için çok değerli. Kendisini tekrardan tebrik
Gerçekleştirdiğimiz Antalya Turizm Fuarı'nın açılışında sizlerle birlikte olduğum için çok mutluyum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yakın coğrafyamızda tarihi bağımız olan topraklarda Gazze'de yaşanan insanlık dramının bir an önce sona ermesini, akan kanın durmasını, gözyaşlarının dinmesini temenni ederek sözlerime başlamak istiyorum. Değerli konuklar, 3 gün sonra Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümünü kutlayacağız. Tüm dünyaya örnek olan bir bağımsızlık mücadelesi vererek Cumhuriyet gibi çok anlamlı bir değeri bizlere armağan eden, başta önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve kurucu meclisimizin tüm üyelerini rahmetle, minnetle ve şükranla anıyorum, mekanları cennet olsun. Sektör temsilcileri olarak her birimiz ülkemizin bu büyümeden daha fazla pay alması için çalışmaya devam ediyoruz. Atatürk'ün "Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak ve yükseltecek olan sizlersiniz" sözlerini kendimize ilke edindik. Bizlere verilen bu emaneti en iyi şekilde taşıyabilmek ve gelecek kuşaklara aktarabilmek için ülkemizi ekonomik açıdan geliştirmemiz büyük önem taşıyor. Gördüğümüz şudur ki, dünya ile rekabet gücümüzün en yüksek olduğu sektör turizmdir. Bu başarı şüphesiz ki her şeye rağmen sektör temsilcilerimizin özverili çalışmaları ile gerçekleşiyor.
Sayın Valim, Sayın TÜRSAB, ATTOB Başkanlarımız, Yönetim Kurulu üyeleri, değerli konsoloslarımız, Sayın Murat Paşa Belediye Başkanımız, turizmin duayenleri, sektörün değerli temsilcileri, değerli basın, sizleri Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek ve şahsım adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Dalıdır dedi. Gerçekten sadece bir ekonomik faaliyet olarak turizmi görmemek lazım. Turizm radikalizmin önündeki en önemli engeldir. Ticaretin, turizmin, insanların bir arada olduğu yerlerde ön yargılar kırılır. Barışın tohumları ekilir ve gelecekte daha huzurlu bir dünya için turizm faaliyetleri çok değerlidir. Ben bu pencereden de bu fuarın çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Sadece birkaç yıldır yapılıyor olmasına da çok şaşırdım açıkçası. Antalya'da bir turizm fuarının daha uzun yıllardır yapılıyor olmasını beklerdim. Fakat çok kıymetli organizatör şirketimizin başkanı dediler ki normalde orijinal olanı otellerin ya da turizm faaliyeti yapan yerlerin, kuruluşların turizm taleplisi olan, taliplisi olan ülkelere, şehirlere gitmesidir. Turizm hizmeti sunan şehirlere gitmek yaygın değildir dediler. Ondan kaynaklanıyor. Bu biraz tersten bakan bir fotoğraf dediler. Ama ben geniş bir operasyon, büyük bir operasyon. Bu operasyonun içerisinde çok sayıda paydaşlar var, çok sayıda oyuncular var. Bu aktörleri bir araya getirmek çok avantajlı olur ve yeni trendleri, çok da dinamik bir sektör, yeni trendleri görme açısından da böyle fuarlar çok değerli.
Kısa günler sonra nice yüzyıllara ne kadar önemli olduğunu Antalya Turizm Fuarı aracılığı ile tekrardan sizlerle beraber olurken Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki yaşayan tüm kardeşlerimizin o sıcak insanlarımızın yarattığı sıcaklığı ile onların sevgi ve selamları ile sözlerime başlamak istiyorum.
Öncelikle şunu belirtmek isterim ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yıllardır maruz bırakıldığı siyasi, ekonomi ve insani alanlardaki izolasyonlara rağmen dünya ile bütünleşmiş turizm başta olmak üzere az önce Firuz Başkanımın da söylediği gibi Sayın Valimin de dokunuş yaptığı gibi zeytin dalı misali hareket eden turizm sektörü başta olmak üzere hareket içerisinde olduğumuzu, bunun yanı sıra yüksek öğretim, sağlık gibi sektörlerde yakaladığı yüksek başarı sayesinde ki uzun yıllardır uğraş verdiğimiz ve bu uğraş sonrasında Dünya Sağlık Konseyi'ne üye olan bir ülke olarak onun gururunu yaşadığımız bu dönem Dünya Sağlık Konseyi'nin başkanlığının Kuzey Kıbrıs'ta olması ve Sayın Başkanımın da bugün bizlerle beraber olması, sağlık turizmin bir o kadar daha ileriye gitmesiyle ortaya koymuş olduğu başarıyı huzurlarınızda ben Sayın Başkan'a teşekkürlerimi de ederken.
¿Cómo te llamas, baby? Desde que te vi supe que eras pa' mí. Dile a tus amigas que andamos ready. Esto lo seguimos en el after party. ¿Cómo te llamas, baby? Desde que te vi supe que eras.
Well, you can tell by the way I use my walk. I'm a woman's man. No time to talk. The music loud.